ÖSYM Başkanı görevinden alındı, sınav iptal edildi. Türkiye Değişim Partisi olarak bizim çağrımız da bu yöndeydi. Kamu personeli seçme sınavının şaibesiz yapılması ve de artık mülakatın kaldırılmasını şart olarak koşuyoruz. Düşünün, kamu personel sınavını geçen %100 alan, %98 alan, %99 alan bir evladımızın mülakatta bırakılmasını doğru bulmayız. Türkiye Değişim Partisi olarak mülakatın kalkmasını arzu ediyoruz. Mülakatı iktidarımızda kaldıracağız. Yazılı sınavını kazanan evladımız gelip hangi branştaysa inşallah onurla ve gururla torpil olmadan, siyasi etken olmadan işbaşı yapacağı günler yaklaşıyor. Muharrem ayının başında Ankara'daki cemevlerine ve Kartal'daki cemevi başkanımız Selami Sarıtaş'a yönelik saldırıların ve o planlı provokasyonları asla doğru bulmayız. Bunları şiddetle kınıyoruz. Ankara'daki cemevini ziyaret ederek, cemevi başkanını saldırıya uğrayan merkezi ziyaret ederek onlara da taziyelerimizi ve düşüncelerimizi aktardık. Ancak buradaki olay şu. Sayın Bakan şunu yapmalı. Sayın Bakan sözde bunu bırakmamalı. Sayın Bakan şu anda sorumluluk mevkisinde. Sorumlulara düşen görev bir kaygı, bir şüphe yaratmak değil, kaygıları ve şüpheleri ortadan kaldırmak.